Find a way to. So
Hello! Herkese selamlar. Bol güneşler arkadaşlar. Ben Deniz Casino Yağmur abla. Bugün yine Sugar Rush oynayacağız arkadaşlar. Günlerdir, hatta haftalardır yayınlarda Sugar Rush içimizden geçiyor biliyorsunuz. Bugün ben senin içinden geçmeye kararlıyım aşko. Umarım da geçerim. 16 binlik çok sağlam bir satın alımı gerçekleştirdim şu anda. Hadi devam edelim bakalım neler olacak bugün. Arkadaşlar bu arada yeni bir güvenilir site mevcut. Kendim denedim, onayladım, güvendim, yatırdım, çektim. Hiçbir problem yaşamadım. Aşağıya yorumlara 4. sıraya da onu yapıştırdım, bıraktım. Haberiniz olsun eğer denemek isterseniz. Eşimizi dostumuza da denettik. Hiçbirinde de bir problem yaşamadık. Çok şükür önerdiğimiz sitelerden yüzümüz kara çıkmıyor. Bu konuda gerçekten çok mutluyum. Haydi bakalım. Biliyorsunuz ben zaten eski bir bahis sitesi çalışanı olaraktan <laughs> yaş tahtaya asla basmam. Hadi bakalım şimdi oyunumuzu oynayalım. 16.000'i bastık. Çok sağlam bastık. Bastığımızın sadece küsüratı şu anda cebimizde kaldı. Yani ilk elden belki bir şeyler vuramayabiliriz ama ilerleyen ellerde üzerine gideceğiz. Biliyorsunuz zaten Sugar Rush üzerine gidildiği zaman sağlam ödemeler veren bir oyun. Biz de üzerine gideceğiz. Akındıracağız, yıldıracağız, bezdireceğiz oyunu tabiri caizse. Bakalım bir şansımızı deneyelim yavaştan. Ya, yani girer girmez de böyle kötüyü çekmek istemiyorum zaten. Karnımız aç abi. Yemek saati geliyor. Bugün geç oynadım. Normalde sabah oynarım biliyorsunuz. Şu anda saatler 17.30 civarı. Hadi oğlum be. Güzel bir şeyler vur da bir atalım, paylaşalım şu videomuzu bir. Anasını satayım. Bak son dakikada o kalpleri verdi ya. Yaşasın. Çok güzel. Allah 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 Allah. Sensational'lara bir bak. Ama işte şimdi bu yani güldürmüyor da işte şöyle bir smile ettiriyor yüzümüze. 16 basmışım, 21 vermiş. Yani ne yapıyor? Şöyle bir 5000 falan bir karımız var şu anda. Ama zaten ilk elden kar olmasa da üzerine gideceğiz, sıkıştıracağız oyunu demiştik. O yüzden hiç problem yok benlik. Ben devam edeceğim <laughs> arkadaşlar. Ama kaçtan devam etmeliyim emin değilim. Aslında 7000'le küsürata mı dönsem yoksa birazcık daha yüksekten uçup 20.000 mi bassam hiç emin değilim. Yorumlarda bu aralar bana ne kadar çok konuşuyorsun diye yazanlar var. Kanka ne yapayım ki yani? Video çekiyorum. İnsanlar beni izliyor. Sadece oynayıp fareyle işimi de halledebilirim ama Yani gidip demo oynasanız da bunu yapabilirsiniz zaten. Değil mi? O zaman beni izlemenizin ne mantığı kalıyor? Zaten birinin videosunu izliyorsanız bir şeyler anlatıyor. Dinleyeyim anlatırken de oynarken de bir bakayım şuna diye izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neyse 16.000'den alıyorum ben tekrar. Vay anasını avradını, 12 spinden başlattı hem de. 4 tane yumurta geldi. Hadi devam edelim. Bak bu sefer umutluyum işte ben. 12 ile başlattıysa eğer kesinlikle bir şey, keramet meramet bir şeyler var. Ben genelde cenabetlik beni bulur ama umarım keramet de benden yanadır bugün. İlk iki spin yani vız geldi, tırıst gitti. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar bu arada bu akşam canlı yayın olacak. Hatta ay sonu son bir hafta çok güzel çekilişler yapacağım demiştim. Bunun da haberini buradan vereyim. Yayını sakın kaçırmayın. Genellikle net bir <laughs> saatim yok benim yayın konusunda. Canlı yayınlarda anlık olarak yayın içerisinde güzel bir vurgun yaptığım zaman hadi diyorum gelin Discord'a Vale'ye yazın. Canım Vale'me. Yazıyorlar. Anlık olarak çekiliş yapıyoruz. 250 TL'lik yapıyoruz minimumda. Bugün yine Discord'dan çekiliş haricinde öyle eşe dosta bir şeyler dağıtmayı planlıyorum. İnşallah güzel bir şey vururum da bu videonun şerefine eşe dosta güzel bir şeyler dağıtırım be. Şöyle bir Sweet'ten, Gates of Olympus'tan, Sugar'dan falan. Yanar. <laughs> Bir tane daha skater indir. Ver bir uzatma. Hadi oğlum. Yaparsın sen. Gençler siz neler yapıyorsunuz bakalım? Hep ben konuşuyorum, hep ben anlatıyorum. Sana geliyorsunuz yorumlara. Yani çok konuşuyorsun bilmem ne falan filan diyorsunuz. Ne yapayım abi? Eğer konuşmadan oynayacak olsam zaten video çekmezdim arkadaşlar. Telefondan oynar geçerdim değil mi? 17.000 çok güzel kâra geçirmeye başladı son dakikada. Şimdi birazcık daha kâra geçir. 20.000'e sıfırla. 20.000'e düzle. Hadi aslan parçam. Yaparsın oley. Yaparsın oley. <laughs> Çok güzel geldi. Vallahi yaptı. İki eldir üst üste aynı tutardan alıyor. Onasını satayım. 40 mı? Sen ne diyorsun? Harikasın be. Körün istediği bir göz. Allah verdi iki göz. 20 derken 40'ı vurduk. Acaba burada bıraksam mı diye düşünüyorum da. Bence arkadaşlar burada bırakalım. Daha fazla tadını kaçırmayalım. Zirvede bırakalım. Bugünlük böyle olsun. Akşam da canlı yayında görüşüp çekilişleri yaparız. Hoşçakalın.
He bu arada unutmadan söyleyeyim, kanala abone olup videolara like atmayı unutursanız vallahi sizi süpürge sapıyla kovalarım. Hadi ben kaçtım.